Arkadaşlar merhabalar. Az önce bir çekim yaptım ama ses çıkmadığı için maalesef e, böyle tekrar etmek zorundayım. Bugünkü yemeğimiz e, iç baklalı enginar. Bunun için ne yaptım? üç tane enginar, e, beş altı tane arpacık soğan, efendime söyleyeyim, e, yarım kilo iç bakla e, hazırladım ve bir de, e, yarım demet de dereotu.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgesine sağlayan bir teknolojinin Türkiye ile paylaşılmasına ne kadar iyi var? Ne kadar buna izin verir?
Önce arpa e, soğanlarını e, şeyde yarım çay bardağı zeytinyağında soteledim. O sotelendikten sonra üzerine e, birer lokmalık hazırladığım şöyle kerevizlere bir, bir e, çatal olacak şekilde, öyle seviyorum. Neredeyse soğanların büyüklüğünde. Onları da e, ayıklayıp unlu ve limonlu suda bekletmiştim. Şu anda ilk çekimde maalesef başından başlamıştım ama e, ses çıkmadığı için tekrar çekmek zorunda kaldım. E, soğanları soteledim dediğim gibi. Ardından limonlu unlu suda beklettiğim e, enginarlarımızı sotelenen e, soğanların üzerine bıraktım. Şimdi onları soteliyorum. Onlar da sarardıktan sonra hazırladığım iç baklaları üzerine ilave edeceğim. İç baklaları da arkadaşlar e, lütfen üzerine çizik atın. Çünkü e, taze baklakta, bakla olmaktan çıkınca biraz e, sertleşiyor dış kabukları. Onun için pişmesi güç oluyor. Ama önce enginarı soteliyoruz, sonra baklayı ilave ediyoruz. Evet, bunları da içine bıraktım. Şu anda bunların da sotelenmesini sağlayacağım. Bunlar da sarardıktan sonra arkadaşlar içine e, sıcak su bırakacağım. Şu anda tuzunu atmıyorum, şekerini de atmıyorum. E, bunların sadece öncelikle sotelenmesini istiyorum. Sertleşmemeleri için. Bakla da sarardıktan sonra e, sıcak suyunu verirken tuzunu ve şekerini, bir tane kesme şeker, e, efendime söyleyeyim bir e, tatlı kaşığı tuz ilave edip sıcak suyunla beraber pişmeye bırakacağız. Yaklaşık yarım saat kırk dakika içinde pişmesini ümit ediyorum. Ee, şu anda mevsiminde enginar taze ve şey yumuşaktı, güzeldi aldığım enginarlarda. Piştikten sonra da arkadaşlar şöyle yarım limon suyunun içine bir silme yemek kaşığı kadar un hazırladım. Bu e, şey e, una daha farklı bir kıvam ve e, lezzet verecek. Bir beş dakikada bu unlu limonlu suyla pişirmesini sağlayacağım. Oradaki şey aroması hem limonun tadı sebzelerin içine geçecek. Bu un da biraz kıvam verdirecek. En son üzerine Hazırladığım dereotlarını şöyle yarım demet dereotu do- temizleyip doğradım. En sonda onu üzerine ilave edeceğim. Sararmak üzere. Bundan sonra yapacağım ilk şey iyice sarardıktan sonra sıcak suyunu, tuzunu, şekerini ilave edip kısık ateşte pişmelerini sağlamak. Pişmeye yakında sosunu ilave edeceğim. Limonlu, unlu suyunu. O da piştikten sonra en son dereotunu üzerine ilave edip altını kapatacağım. E, finalde görüşürüz. Afiyet şifa olsun.